Evet.
Bir buz gelecek ya ablam ya sen.
Evet. Şimdi yirmi tane paket açalım diye.
Bir buz gelecek ya ablam ya sen. Abla gel.
Şimdi oraya gidiyor. Kaç taneden açıyoruz?
Gel.
Bu arada yeni şey üç yüz taneden açıyoruz.
Ya gelsene diyor.
Abi. Neler gelmiş abi. Abi gene Konami. Steven Gerrard'ı koymuş. Rivaldo'yu koymuş bir de. Geri kalanı yok.
Gel.
Hadi bismillah dedik. Açtık. Abi bir tane çıksın gene iyiyiz. Geldi mi? Ah bir an heyecanlandım. Şu şey geliyor sandım ya. Neyse. Neyse. on dokuz tane vardı. Gene aynı taktik. Şimdi. Aa, bana yüz birlik oyuncu versin. Yani git. Abi bak ikide bir böyle oluyor. Zico. <laughs> Zizo. İkide bir böyle oluyor. Bir tane istiyorum ya. Bir tane istiyorum. Hadi bu sefer böyle. Allah çıkardı. Arkadaşlar yeminle çıkardım. Bir dakika. Epic geldi. Ronaldinho mu? Beckham geldi. Allah kahretsin. Ben de Beckham var ya. Yapma var. Abi ben de Beckham var. Beckham istemiyordum ya. En istemediğim oyuncuydu bende var diye. Neyse aldık abi. Abi. Beckham'a vermeseydi iyiydi. Bir tane daha Epic var bari ya. Geç abi geç. Abi Beckham vardı bende ya. Hadi be Konami ya. Bir tane daha var ya. Hadi bir kart ver. Ronaldinho'yu ver. Hiç olmadı Makelele'yi ver.
Lider Moreno. Ne yapayım ben? Of. Hadi ikide bastık bu sefer. Hadi be Konami. Bir tane verdi ya. Ha. Sat abi. Kalsın o zaman, ne yapayım. Ayrıca on dört tane kaldı. Bu sefer direkt açacak. Konami gene verdi. Helal olsun Konami be. İnşallah Ronaldinho geldi. Abi Rijkaard mı? Nakamura mı? Kim bu? Bu kim? Nakamura'ymış. Şu an bayağı ballı gidiyoruz. İki tane şey çıkardık bile. Açtık. Vallahi iki tane çıkardık. Bir tane daha verirse Konami helal olsun. Abi ne olur ya. Naka... Yani en düşüğünü verdi ya. Van Nistelrooy'u ver bari. Rijkaard'ı ver. Gene razıyım hacı. Of, sonlara yaklaşıyoruz hadi ya. Düzgün bir şey ver. Konami ne olur. Hadi bunu da ver bari. Hadi be Konami. Yapma. Yapma işte. Kötü oldu bu. Bitirmeni göre yapalım. Abi Roberto Carlos, Makelele. Abi burada en çok istediğim Roberto Carlos ve Ronaldinho. Hadi be Konami, bir güzellik yap ya. Hadi be. Bir tane daha var adamsın. Helal olsun diyeceğim. Bir tane daha verirse helal olsun diyeceğim. Hadi be. Son dokuz galiba. Konami iki tane verdi de bir tane daha verirse çok güzel olacak. Yapma. Hadi be Konami. Konami bak hadi. Yapma ya. Az açma hakkımız kaldı şu an. Kötü olduk. Yapma. Yapma.
Abi. Son altı top. Hadi be Konami, yap bir güzellik be. Yapma ya. Gelmez ya bu saatten sonra. Bence gelmez bu saatten sonra. Bir daha vermez. İki tane verdi zaten. Son beş top. Hadi be Konami. Bu kim abi? Hadi be ver. Ya. Bir tane daha çıkarsaydık var ya, enfes olacak. Hadi be oğlum. Bir kartı ver bari be. Hadi be Konami. Verdi mi? Aynen verdi. Bir an dönecek sandım, dönmedi ya. Yapma ya. Kötü oldu bu işte. Son iki top. Verdi verdi vermedi gitti. Tamam bitti ya. Son bir topta da vermez herhalde. Dur bir. Son top var. Bir totem yapalım. Hadi be oğlum. Totem yaptık. İnşallah işe yarar. Yaramayacak bence. Öylesine yaptım. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Çıkmadı gene. Bir tek Nakamura ile Beckham çıktı. Abi Beckham çıkmasaydı keşke. Bende var çünkü abi. Ne yapayım iki tane Beckham'ı? Bu ne zaman açılıyor? yirmi dördünde mi? Abi ayın kaçındayız ki? Neyse. Abi tümünü gör. Allah aşkına şuna bir bak. Şuna bak. Hep çöp verdi biliyor musun? Şuradan şuraya geçemedi. En düşüklerini verdi yemin ederim. Biriktirdiğime hiç değmedi ya. Bu arada Messi, ay Messi diyorum, Pele yüz sekiz mi oluyor? yüz dokuz mu? Kaç oluyor? yüz sekiz diye gördüm. Şimdi bunları test edeceğiz.
Neredesiniz? Heh, Beckham. Beckham'ı bir fulllayacağım. Full abi. Kaç istedi? yüz. yüz yedi bin istedi. Beckham. yüz bir oluyorsun da. Şunu şunu karşılaştıracağım, ne fark ediyor? Ha. Bu Beckham sağda oynuyor. Bunda bunun farkı ne? Bir dakika. Şunu şu, bir şuraya. Bir dakika. Ee, maçtaki roller nerede? Kaptan. Kısa frikikçi. Abi kötü oldu bu arada. Bayağı kötü oldu. Bu Beckham'ı beğenmedim fazla. Neyse bir Nakamura'yı bakalım bir Nakamura'ya. Abi en kötülerini verdi ya. Konami ya. Kaç bin istiyor? on kırk. Ya hadi gerçekleştir. Of. Nakamura yüz bir ol var ya. Kaç oldun? doksan dokuz mu oldun? Oo. Şut gücü iyiymiş. Vuran top kullanma da iyiymiş. Hep aynı yere giriyorum ya. Şimdi Nakamura güzel frikik kullanıyor ha. Yani ikinci frikik şey yapabilirim de. Nakamura'yı oynatabilir miyim? Orası kötü işte. Abi bende yüzlük oyuncu var. Ne yapayım? Florian Wirtz nerede? Ay, her şey. Wirtz nerede? Ha. Yine Konami çöpe bağladı. Bir kere düzgün güzel. Bütün çöpleri verdi. Harbiden diyorum. Hedefleri tamam. Hı. Tamam, ne yaptım? Kaç kere? dokuz kere yapay zeka ile yapacağız. üç kere P V P.
Buradan da açmak veriyor. Kaç tane veriyor? iki, dört, altı mı? altı tane veriyor. on altı kere tamamlayacağız. Abi. Tamam, bir yapay zekadan yapalım. Hiçbir şey çıkmadı. Oğlum. Gitti en kötüslerini verdi. Nakamura, Nakamura'nın şutu güzelmiş ha. Beğendim.
Bu güzel akşamı ekranlarınıza taşıdığımız yayınımızdan hepinize hoş geldin diyoruz. Keyifli bir futbol gecesi için hava oldukça uygun. Katılımın bu kadar yüksek olmasında hava durumunun da payı büyük.
Hoş.
Tabii katılım yükselince beklentilerin de büyüdüğü bir gerçek. Bu bölgenin en rağbet gören futbol etkinliğini izleyeceğiz gibi görünüyor.
Abi nasıl en kötülerini verebilirsin? Hadi üç yüz tane dedik. Hiç vermez dedik. Verdi vermedi var ya.
Ne kadar şut deniyor.
En kötülerini ver.
Evet, kaleci çok güzel oynadı.
Çok çok iyi. Daha fazlasını beklemek ayıp olur.
Olsun toplayıcını. Bir dakika.
De Ketelaere, Bellanova ayağını uzatıyor.
Bir kere kazandı zaten. Hadi bir alayım beş tane.
Palmer, Adams, Messi ilerleyecek bir yol buldu. Kafa topuna çıkıyor.
Ya yanlışa bastım ya.
Göz korkutan bir deneme.
Nereye basacağımı yuvarlığa bastım. Yürü.
Yükseklere çıkıyor ve top ağlarda.
Of ya.
İşte son noktayı koyan o gol. Anlık hatayı memnuniyetle değerlendiriyorlar.
Bana niye? Neyse. O kaka paketi. Tövbe. Ondan seçmeli sözleşme alacağız. Herhalde ben onu alırım. Kakayı işte. Ya Konami var ya. Hep olanları koydun. Hep düşükleri verdin. Çok kötü oldu.
Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı.
Ya serbest vuruşu kötü. O yüzden şey yapıyorum. Nakamura'nın serbest vuruşu güzelmiş.
Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu.
Ama Beckham'ınki daha iyi olduğu için.
Bu harika atmosferde güzel hava koşulları da tarafların neşesine neşe katıyor.
Ya Beckham dediğim pası iyi olacak. Bir de şeyi iyi olacak. Şut gücüyle serbest vuruş.
Bizi güzel bir maç bekliyor.
Ya bir veremedim Palmer sende. Hiç sevmedim ya.
Maç öncesi hazırlıklar muhteşemdi.
Yüksek olmasa oynatmam.
Şimdi sıra maçın kendisinde. İlk düdüğü kaçıranlar olabilir. Maça başladık.
Bakıyorsun.
Büyük şans. Kazandılar. İnanılmaz bir gol. İşte son noktayı koyan o gol.
Bundan daha kaç kere yapacağım?
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
Ee, dokuz taneden ikisini yaptık. Şimdi üçe geçeceğiz.
Çizmeyecektim ki. Çizmeyecektim.
Bir bakayım.
Çizmeyeceğim.
Sonra bu bitince.
Hayır.
Bir dakika.
Hayır.
Bitince.
Hayır. Oynamam.
Dünyanın neresinde olursa olsun bu güzel akşamı bizimle paylaşmak için aramıza katılan izleyicilerimize hoş geldin demek istiyoruz. Gördüğünüz gibi atmosfer muhteşem. Beklentiler ve heyecan zirvede. Tanıklık ettiğimiz bu muhteşem atmosferin oluşumunda mükemmel hava koşullarının da payı büyük. Koltuklara ulaşmak epey zorlu bir mücadele gibi görünüyor. Kapılarda toplanan büyük kalabalığa yetecek kadar giriş noktası olmadığına dair bir duyum aldık. Vuruyor! Kazandılar! İnanılmaz bir gol! İşte son noktayı koyan o gol.
Daha önce de düşünülmüş bir plan gibi.
Şimdi
Topu al, hücuma çık.
Bu golle beraber
şu paketi açalım. Sonra yeni sonra ondan sonra gene açacağım ya. Evet arkadaşlar, benim sonuna geldik. Bay bay.